Emniyet Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz altmış yedinci yıl etkinlikleri kapsamında düzenlenen etkinlikler çerçevesinde ilköğretim ve lise öğrencilerine internet ve güvenliği hakkında eğitim verildi.
Isparta Emniyet Müdürlüğü tarafından düzenlenen Türk Polis Teşkilatı'nın yüz altmış yedinci yıl kutlama etkinlikleri kapsamında bugün ilköğretim ve lise öğrencilerine internet ve güvenliği hakkında eğitim verildi. İnternetin bilgiye ulaşmak için çok önemli olduğunu vurgulayan Emniyet Müdürlüğü Bilgi İşlem Şube Müdürü Hüseyin Mektepli, interneti aynı zamanda evlerimizin içine girebilen tehlikeli bir canavar olarak nitelendirdi.
İnternet bir taraftan bizi çeşitli bilgi ve belgelere ulaştıran önemli bir araçken diğer taraftan evlerimizin içine kadar girebilmiş tehlikeli bir canavardır. Bizler artık internetin doğru güvenli kullanımını öğrenmeliyiz, bilmeliyiz.
Özel bir güvenlik yazılım firmanın Türkiye Genel Sorumlusu Barbaros Akkoyunlu, öğrencilere özellikle sosyal platformlarda özel bilgilerini paylaşmamaları gerektiğini söyledi.
Sosyal platformlar eminim ki e, aslında birçoğunuzun yasal olarak e, kullanmaması gereken, çünkü sosyal paylaşım siteleri on üç yaşından küçük arkadaşlara e, yasal anlamda yasal, e, yasak. Ve e, birçok öğrenci veya on üç yaşından küçük kesimin e, bu sosyal paylaşım sitelerine üye olurken on üç yaşının üzerinde olduğunu söyleyerek yasal olmayan bir yoldan e, üye olduğunu görüyoruz. Dikkat etmeniz gereken en önemli bilgi kendi şahsi özel bilgilerinizi paylaşmamanız.